Ay Twitch'e Twitch'e Twitch'e. Ben yaklaşamıyorum.
Bitkinliğim geldiği gibi bastım.
Öldüm. Öldüm.
Oha!
Nerede şu an?
Ben de.
Burada bu bombayı aldı.
Ne alaka ne alaka? Bir can geldi, full can çıktı. Selamlar dostlar, hoş geldiniz, ben Aytuğ. Şu an Esnek'te şöyle ustalık elo hesabımızda Gangplank'e karşı team oynuyoruz. Ekibi topladık. Mid lane'de Bahadır'ımız, ormanda Emre'miz var. A D C'de de Hüseyin, support'ta Keleş. Bizim Discord tayfa toplandık. Bahadır da bayağıdır LoL oynamıyordu. O zaten sürekli bırakıp bırakıp birkaç maçlığına dönüyor. Esnek için geri geldi. G P ne yapıyorsun kanka? G P beni dürteceğim diye bu arada çok hatalı klikler yaptı. Tamam. Öldün. Öldün kanka. Yani Teemo'yu öyle saldırdık mı ya? Ben burada base atacağım direkt. A P alalım, koridoru ilerleyelim. W'yu da açalım. Emre ben gelemem. Gangplank gelebilir. Güzelsin. G P tapta.
G P'yi öldürelim mi? Var mı flash?
Flash'ı var.
At, atar o zaman. Sen kanon al istiyorsan buradan.
Kanka ben de beklesene, ben de geliyorum.
Kanka yetiş yani.
Tutuşturları yok. Flash'ları yok.
Kesmeye değer mi?
Birazdan dönecek.
Çok minyon kaybedeceğim ama. Hızlı olmamız lazım.
Tamam tamam sen gelme. Gelme gelme.
Gelmeyeyim mi?
Yok gelme.
Fokusu kime atalım?
İstersen at flash'ı. Okey.
Çok güzelsiniz.
Alayım kanka da.
Arkadaşlar Gangplank eşleşmesinde ya Hortlan Pensiyle oynarsınız ya da ayağı çabukla oynarsınız. Başka bir ürün tavsiye etmem. Çünkü şampiyon külesi çok dürtebiliyor. Erken oyunda çok hasar atıyor size. Özellikle mana falan satın aldıktan sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ayağı çabuk Hortlan Pensi sizi mis gibi kor-, koridor aşamasında Gangplank'i kaybetmezsiniz. En önemli şey size Q atmaya geldiğinde auto atak Q atmaktır. Böyle ilk atışını alsam Q'yla. Tamam. Q auto da atabilirsiniz ilk atışı varsa. Q daha hızlı gidiyor çünkü. Şöyle Q auto. Şöyle gösterdiğimiz gibi. Bir auto daha gelmedi. Hop tam zamanında. Ne güzel timing dedik lan. Çok güzel. Kuleden hasar yemeden Gangplank'i kule altı dürtüyoruz. W sizin körünüzden kurtulur. Mantarın yavaşlatmasından kurtulur. W'sunu aldıktan sonra ama çok avantajlısınız. Çok kırılgan bir hale geliyor. Direkt kesebiliyorsunuz. Uzayan oyunda bu char her türlü hasar atar. Geri düşmez Gangplank. Sadece biraz e, kasmasını geciktirebilirsiniz. O yüzden erken oyunda kesebildiğiniz kadar kesmeye çalışacaksınız. Şimdi size asıl olayı göstereyim mi o zaman arkadaşlar? Aa, kuleye oto atak atarsak gösteremem. Ölmeyecek.
Kafayı yiyeceğim. Ben kuleye oto atak atma tuşunu açmam lazım çok acil.
Kor- Korkut yemesen de kesiyordun onu ya.
Kuleye vurdum. Ya yok kanka, korkutundan falan değil. Kuleye vurmasaydım dünyanın en kolay dive'ını atmıştım. Kuleye vurdum. Her el yaptığım gibi.
Kanka birinin yanındaki tuşa bassana be. O tuş normalde.
Birinin yanındaki tuşta C T R altı var kankam. O tuşa C T R altı atadım. Benim her videoda istisnasız bir kere yaptığım o kuleye vurma işi var arkadaşlar. Ya şu kule tuşunu kapama muhabbetine çok ısınamıyorum. Aslında çok mu- güzel muhabbet ama bazen minyon alırken falan da basıyorum o tuşa C T R altı basarmışım gibi. Tamamen benimle alakalı bir sorun. Öyle olduğu için kullanamıyorum.
Geldim.
Okey, öldü. Ölüşe bak. Bu arada e, Emre gelmese bile öldü. Gördüğünüz gibi yedi hasardan. Ya çünkü arkadaşlar şurada mantarım var. Adam tüm fıçılarını kullandı. Gangplank'in işi biter o durumda. Yavaşça daha uzun takılsa siz kazanırsınız. Özellikle fıçısı da yoksa. Bu seviyelerde siz daha güçlüsünüz. Özellikle öne geçmişken öndeliği korumanız lazım. Şimdi eğer şurayı... Aha. Oynayamaz. Gerek yok. Adam ultisini aldık bedava. Şuradan manayı doldurup devam edeceğim koridora. Ignite'le keseceğim. Adam direkt yarıcan. Of çok güzel. Bana atladı ama. Öldü. Hızlanmam lazım artık. Rün niye çalışmıyor? Hızlanamadım. Hızlansaydım Q döndüğünde onu da keserdim. Orada biz solo kill'imizi attık arkadaşlar. Solo kill attığımız için mis gibi X P'mizi aldık. Bu çocuk hala altı seviye, biz sekiz buçuk seviyeyiz. otuz bir milyon altmış dört milyon gayet güzel. Şimdi bakın adamın fıçısı bitti. O fıçıya vurayım. Bir tane daha vurduğum an ölürsün. Bu kadar. Yani kasmadığı sürece size karşı asla böyle oynayamaz. Şu an Gangplank tüm oyunu bitiriyor. Nocturne bir tür Gangplank'i tutmaya çalışıyor. Kim T P atıyor abi? Nocturne. Lan Gangplank'in... Aa. Oğlum. <laughs> Nocturne yine topside'da. Burada bekleyeceğim. Mantarla bir tur daha keseceğim. Diğer potumu da basıyorum hatta. Çalışsın. Çok basit bir şekilde bir daha kestik. sıfır yedi Antalya'ya selam olsun. Hemen base'imizi basalım. Bir plate daha almayacağım. Yok. Şöyle yapalım. Bir tane de mana satın alacağım. Şu anlık kara mühür almak istemiyorum. Çünkü Nocturne bize biraz fazla oynuyor. Bir daha ultiyle gelirse kara mühürü kaybetmeyelim. Şurada S'ye bassam gelir misin? Tarayıcı basmış. Aa, gördü beni. Şu.
Bay bay. Yaşayamazsın kanka. O hasara yaşayamazsın. Lan Gangplank yüz altın veriyor. Büyük milyon doksan veriyor. Büyük milyon da alsaydım bari kill parasına tamamlardık. Bu adam feed makinesini açtı. Sadece feedliyor. İyi bir Gangplank oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Normalde Gangplank bu seviyelerde Teemo'ya saygı duyup güvenli oynamalı. Sen buradan nasıl geçeceksin kanka? Bir tane daha vurayım. Yani. sıfır dokuz Aydın'a selam olsun arkadaşlar. Aydın yaptık çocuğu. Botta kule düşürmüşüz. Bir kuleyi alamıyoruz. Kuleden seksen yedi can çekiyoruz arkadaşlar. Ejder vermişiz. Şöyle kuleden ben canımı doldururum. Nocturne'un yerini de biliyorum. Adam minyon almak için flash attı artık. Geliyorum.
Şurada şurada. Şuna gitseydin diye pinglemeye çalışıyorum.
Okey.
Dümdüz öldürdü adam.
Burada daha yeni gelmiş.
Evet. Aa,
Yani mavi alacak mısın?
Kanka eee, aşağısı gelmesin diye bakıyorum da. Smite attım bu arada. Smite'im yok.
Tamam tamam al. Direkt al.
kötü oldu ya.
Güzel.
Şunu da ben alayım.
Toptakini nasıl yapıyoruz?
Kanka yüz altın veriyor.
Öldürürsün direkt.
Ben keserim kanka. Bir tane vurayım şuna. Ben yüz altın için bu çocuğu peşlemeli miyim? Şuraya mantar atayım da bari alayım. Adam otomatiğe saldı ya. iki yüz elli X P iki yüz elli X P zarar arkadaşlar. Yani yüz altını boş verin. Biz X P'mizi almış olalım. Çok güzel. Nocturne'u da görüyoruz bizim mavide. Of, rakip seriye mi bağladı? Adamlar Twitch'e Cassiopeia. Oo, adamlar da Gangplank hariç herkes çok iyi durumda. Oo, benim base atmam lazım. Ha, bas alacağız, takıma yardıma gideceğiz. Gangplank'in oyunu yok. Gangplank'in oyunu çok uzun süre yok.
Aytu dahil olman lazım.
Dahil olmaya geliyorum kanka, evet. Tıkladım da takımda kimse yok.
Kanka neyse bakayım.
Ya şuna bak kanka, şuna bak ya. Üf, vallahi çok sıkıcı olmaya başladı bu olay ha.
Ben bir top lane'e bir tur alacağım.
Al kanka, ta şey yüz altın veriyor bu arada. Flash flash kullanma varsa.
Ulti atabilirim belki.
Bu adam nasıl dört kill aldı kanka?
Şu Twitch'i keserim ben eğer buraya yaklaşırsa. Gerçekten mi? Ölmen lazım Twitch. Heal aldı.
Buraya yürüyeyim mi? Yok.
Botta.
Burada Nocturne var.
Bir tane daha vurayım. Lütfen bir tane daha vurayım. Çok şanslısınız. Ben bu çocuğu keserim ya.
Kanka Tarık geliyor.
Bak gelmiyor da Twitch sende.
Burada ananı bacını.
Koşuyorum. Koşuyorum. Ama yok.
Yok kanka.
Ben geliyorum. O Twitch'e bir şey yapamıyor muyuz?
Da.
Benim ultim yok kanka.
Mantar var.
Problem o.
Oynarız oynarız oynarız. Çok güzel.
Nocturne ulti atabilir.
Aslın aslın. Noktanın ultisi ne yapacak?
Flash attı Twitch.
Flash attılar.
Asfalt hala.
Göremiyorum.
Kör atmam lazım Twitch'e.
Göremiyorum.
Yok kanka ben de giremiyorum ki.
Kanka siz çok geri çıkmışsınız.
Dediğim gibi.
Kanka geldim.
Var.
Geldim.
Çıkmayla ilgili değil, yürüyemiyorum ki. Ondan bahsediyorum.
Kesiniz onu, kesiniz. Hiçbir şey yok. Flash'ım flash yok. Güzel. Shutdown.
Nocturne geldi.
Çok güzel.
Nocturne nereye geldi? Ha buradaymış.
Beni öldüremez.
Çok güzel. Budur. Shutdownlar alındı.
Bak de- dediğimi anladın mı benim Aytu?
Anladım anladım anladım. Siz yavaş slow falan yediniz değil mi bir de?
Burada Ha, zehir vardı burada ya.
Ya aynen. Zehir vardı, yürüyemiyorum.
Hmm, ben de ben de yedim o slow'u da kanka. Q, Q alsam keserim dedim.
E, bunu oynayalım kanka. Ultim var.
Ultim var.
Bahadır. Shutdown'u var.
Anasını.
Hadi be.
Bu neymiş kanka ya?
Aa, o neymiş ya?
Ultiyi de dodge'ladım. Ne oluyor
Her
Şu Sera,
ya?
şeyini yine attı.
Ser, Serafin Şefkati kanka tamamen.
beş yüz kalkan vermiş adama.
Flash, flash Q, flash Q. Bir şey yok.
Aa
<gasps>
Atma atma atma, çık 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 çık.
keleş.
Keleş e, ölmedi. Kesmedi. Oğlum shutdown niye keleş alsın?
Oğlum ben bunu attım.
Yine okeydi ya bence.
Hareket ettim ya, kendiliğinden attı Q'yu bu arada. Ben basmadım Q'ya. Şeyden çıktıktan sonra kendisi attı.
Burada base atıyor.
Ejderi salın.
Ejderler.
Ejderi salın. Ejderi salın.
Hı hı.
Gangplank ne yapıyorsun ya? Altında vermiyor kanka. Yürüyorsun da buraya. Abi bu adam sadece rahatsız edecek şu dakikadan sonra. Hüseyin tapa tıklasana. Şeyin ya şimdi değil. Orayı aldıktan sonra. Kime atladı?
Nerede?
Hüseyin sende mi? Sende mi Hüseyin?
Bana var mı? Mid.
Bende değil.
Hüseyin'in Hüseyin değil.
Koşuyorum bir de.
Oo.
Yan lan.
Flash'ım yok.
Öl kanka öl.
Ey amına koyayım.
Ignite attım. Öl.
Hüseyin oyun planı. Tapa çıkıyorsun. Tapta farm yapıyorsun. Orayı aldıktan sonra. Ben takımla oynuyorum. Ee, beraber bir şeyler yapmayı deniyoruz.
Fare de burada galiba Hüseyin.
Çok az canı vardı onun.
Fare bir canla base atması lazımdı.
Duydunuz mu beni?
Duydum.
Aha.
Hüseyin tapa tıkla şu an direkt. Şu an farm var yani.
Benim bir ara bir resetlenmem lazım.
Tamam resetlenirsin şimdi kanka. Zaten map'te objektif yok. Baron alamazlar. Alırlar ama alamazlar. Çarı görmez fark ediyorum buraya. Beni görmediler. Gelirlerse. Ay görüyorlarmış evet.
Görmüşler.
Aa, hayır ne alaka? Ben bunu duvara çarpıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Bir de vadi açılmış. Sağa sola klik atarken vadiye klik attım.
Ben bota gidiyorum.
Ö- ölüyken açıldı ya.
Dikkat et. Dikkat et. Bota gidiyorum.
Ölüyken e, vadi otomatik mi açılıyor?
Hı hı.
Es- Eskiden gidiyordu ya, şimdi otomatik açılıyor.
Hmm.
Aa, süre bitince git otomatik mi açılıyor?
Buraya bir şey yapabilirim.
Hı hı. Base'de açılıyor.
Nocturne'u gördük.
Ben yine topa mı gidiyorum?
Git kanka. Sen ya, sen Gangplank karşısına gidiyorsun kanka.
Topta kası var.
Gangplank nerede sen orada.
Kası var.
Kasiye değil. Gangplank karşısında olman lazım.
An deneyecekler. Dikkatli olun kanka buralarda.
Biliyorum da benim şey yapmam lazım ama. Mantar yapmam lazım.
Casio'nun arkasında kesin vardır şu an. Bak dikkatli olun buradan. Bak burayı bilmiyoruz.
Evet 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 kesin.
Pink'imiz de yok.
Aytuğ da yakın oraya. Ben de yakındasam ultim var da.
Buraya bakın. Ben, ben de bakın buraya.
Kanka
Aytu.
Okey bakayım.
benim şu an tahsildar ve can biçen okey.
Bakın mısın?
İyi durumdayım ben.
Can dolduruyorum kanka redden. Geldim. Şu görüşü açacağım ben.
Ama Twitch de iyi durumda bilesiniz.
O ne?
Totem var.
Oynayayım mı?
Oynama oynama oynama. Ben kontrol alalım burada.
Cassiopeia buradan girerse oynayayım mı?
Twitch mi?
Nocturne mid de Bahadır, dikkat et.
Ha Kösebe'ye bakın. Kösebe'ye bakın.
Kesiyor okey de.
Tam yürüyorum.
Burası. Aa, bu, bu, bunlar da mantarlı. Kesiyor tek.
Bekle.
Kanka tek de.
Oha be, neye öldüm?
Çok güzelsin Keleş. Keseceğiz bunu.
Bitiyor mu o?
Ulti atacak.
Yemişim ultisini.
Güzel. Twitch Twitch geliyor.
Öl artık.
Twitch.
Ben yaklaşmıyorum.
Mı? Evet.
Bana atladı.
Tamam.
Vurdum ona.
Bastım. Ölüyordum. Ölmedi mi o gerçekten? Dalga geçen.
Ölmemiş olmam lazım. Bir tane şuna vurayım.
Oy.
Bravo Emre.
Mantar yedi.
Tarık buradan bir can çıktı ya, kafayı yersin.
Hmm.
M V P'ye koşuyorum şimdi.
Ejder'i bir dakika. Ejder'i bir dakika. Geliyorum ben seninle.
Tapı ittireyim mi geleyim şimdi mi geleyim?
Ultin geliyor. Tapı ittirip gel Hüseyin, yakalanma. No Nocturne var. Ultisi hızlı geliyor Nocturne'un.
Bak yürüyorlar ya.
Taric varsa şey de vardır bu arada.
Ya Cassiopeia geliyor buradan.
Kanka Cassiopeia tekleyemem ben. Geri.
Tamam.
Bahadır yürümen lazım.
Geliyorum şimdi geliyorum.
Çok avantajlı Ejder'de ya.
Burası çok zor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet bence de çok zor.
Çok zor. Yani nasıl oynayacağız? Şu anda birinin ölmesi lazım rakip takımdan. Bizim takımdan değil ama mesela.
Böyle gidelim.
Kanka Twitch'i görmüyoruz diye zaten geriden oynuyoruz.
Cidden arkadan şey yapmış.
Kanka G P, G P yok ya. Birilerini yakalamayalım mı?
E, şu an Twitch'i burada öldürdük. Başka bir çaremiz yok. Haberiniz olsun.
Bence de. G P'ye de gidebiliriz. G P de üç yüz altın veriyor.
Ama yürümeyeceğim.
Attım.
G P'ye gidelim ya. üç yüz altın veriyor bu çocuk. Bak kuleye vuracak bir de yüzsüz yüzsüz.
Ama mid'e tıklıyorlar.
Kuleye almasın.
on üç level oldu. Bayağı kısa olacak ona göre.
Hala kuleye vuruyor bak. Kuleye yarıcan attı.
Jungle oynuyor sanki.
Kanka o adam şey saldı ya. Onun gururu yok, sadece kuleye vuracak.
Ve bayağı da can sıkacak.
Evet. Base atıyorum ben. Benim eşya bitti. Gölge alev. Ba- Baron side'de kontrol alalım.
Lane'e şu an ama oynamıyor.
Adam yak... A şey kesiyor ya. Oğlum bu adam nasıl oraya kadar giriyor? Tipe bak. Nasıl bir özgüven kanka? Tabi Baron alacak takım biz bunu kessek bile.
Ultim var.
Baron satıyor olabiliriz. Ultile şunu.
Yok ben bir de giderim.
Keleş.
Geldiler. Hepsi geliyor üstümüze.
Ay Twitch'e Twitch'e Twitch'e.
Ben yaklaşamıyorum.
Skill'im geldiği gibi bastım.
Öldüm. Öldüm.
Geldiği gibi bastım.
Sen öldürsene kere şunu ya.
Oha.
Nerede şu an?
Ben de.
Burada bu bombaya öldü.
Ne alaka ne alaka? Bir can geldi, full can çıktı. Öldü o. O ölür ölür ölür. Satlar burada, baron alacaksınız. Çok güzel çok güzel, baron alacaksınız, baron alın. Cassiopeia'ya dikkat ama.
Ha.
Kanka burada baron alamazsınız, hiçbir zaman alamazsınız. Cassiopeia'ya dikkat.
Bence de.
Kanka her şeyini atıyor.
Keleş. Keleş. Aynen bu lazım kanka. Aynen.
İşte bu yüzden bu build'i kastım.
<chuckles>
Kanka e, G P doğdu. Oy güzel dodge. Sonya lazım bana. Al, o dalgayı alacak kadar güvendesin.
Beni görmesin ya. Ya da yok görsün ama.
Çıkın yine de G P ay şey.
yüz otuz gold veriyor kanka.
Kaç veriyor?
Ya yok asistan. Asistan yüz otuz gelmiş.
Evet evet o şu an veriyor kanka, o aldı şeyi.
Kanka tek açılmamamız lazım şu an, Twitch gelecek.
Evet Twitch ve Nocturne. Aa, bana mı geldi lan?
Kimde?
Bende değil.
Kimde? Midde, midde, midde tek yedi ama direkt.
Bana gelmiş.
Bakayım.
Evet kanka. Aynen bundan bahsediyorum.
Yok yok. Tamam çıkalım.
Nocturne ultisi geldi diye ulti Q atıp şey yapmadım, kaçmadım.
O.
Kanka orada yapmayın bir şey.
Ben çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Çıkamayacaksın.
Çıkabileceğim mi? Yok, çıkamayacağım.
Kanka.
Emre'yi kurtarayım dedim ya. otuz yedi ejder ya. Of. Kötü oldu.
Teemo'yu sıkıştırdılar.
Cassiopeia'nın oynadığı yere bakmak ister misiniz?
Gördüm.
Geliyorum ona.
Sıkıştırmıyorlar kanka da.
Ben de geliyorum.
Proxy attı.
Da bait kanka bu.
Ultimi o çocuğa mı saklayayım yoksa ejder fight'ına mı?
Bence de bait. Bait bait bait. Ejder çıkıyor. Abi buradalar.
Direkt yürüyün ya. Bunları öldürmemiz lazım.
Twitch'i kessek daha worth değil mi oğlum midde?
Ya da Ejder'e gidelim. T P atamaz Kasi.
Alo.
Lan
Ultim
Ejder ejder.
gidelim hadi.
var lan.
Ejder oynamayalım mı?
Oynayalım. Bak buna
Oynadık.
Twitch.
bakabilirim.
Twitch'e atla atla atla. Atla Twitch'e.
Koydu sarıyı. Cleanse bastı.
Flash'e atıyorum, duvara vurmuyor adamı.
Kaçtım ben Twitch'i çıkarıp.
Basamadım.
Kör ettim.
Aa,
Mantara da
Mantarı da yedi.
Öl artık.
bastı.
Kanka Taric oto atak attığı sürece şey yapacak.
Öl artık kanka. Öl.
Çocuk gidiyor buradan. Gidiyor.
Oyun bitiyor. Sonya basamadım. Taric C C'ye soktu. Kanka üç kişisiniz.
Kanka ultim iki oynarım.
Geldim ben.
G P'yi tek... Okey. Kanka.
O ne?
Ama G P'nin içine giriyorsun kanka. G P'nin içine girdik mi oto atak menziline?
Ve farm ölmedi mi o?
Öldü.
Bana nasıl bana nasıl değiyor kanka?
dönemedim ben. Ben de kötü oynadım.
Kanka kesin geliyor. Çok güzel. Kesin geliyor Twitch beyler. Acilen kaçın oradan. Ejderi falan bırakın. Allah. Taric varsa Twitch vardır.
Ne aç?
Bu kadar basit. Bak bak önden tarıyor.
Önümde. Bir mantarı.
Ra- random ace tutacaklar yine.
Twitch e, menzilden çıkıyorsa bir daha girecekler kanka. Adam öyle.
Bak şuraya gelsenize be.
Geliyorum.
Gel gel. Şuraya bak. Flash atması lazım.
Sal beni.
Tamam.
Twitch'e bakıyorum. Twitch'e.
Tamam, çok güzel.
Güzel.
Oyun biter, oyun biter. Mid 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 mid. Oyun biter.
Hadi gidelim.
Kanka bence bitmez
Benim ultim duruyor.
Ah
ya.
Aa,
be!
Baron alalım bence. Oyunu bitiremeyiz çünkü şu an.
Ha, Baron'a bir dakika var.
biter, biter, biter.
Baron'a bir dakika var. Her türlü mid, mid pushluyoruz kanka.
İnhibitör alırsınız ama.
Ultim duruyor bakın arkadaşlar.
O kartı çekeyim.
Tamam, aynen. Bitmeyecek de inhibitöre götürmemiz lazım burayı.
Bir saniyeyle kaçtı kanka.
Bit, bitkinliğim de geldi bak.
Sarı çekmişti.
üç saniye bitkinliğim de geldi.
Ya arkada kalan bir milyona bak.
Ay minyonla harbiden.
Bir şey olmaz. Her türlü inhibitör açacağız. Bitecek burası.
Oynayayım mı? Yaklaşırsa.
Kanka yakalarsan oynarız.
Kanka.
Ah, ah.
Ben koşamıyorum. Tamam, sal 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 sal.
Hı hı. Yok yok hayır.
Bence girmeyin.
Aa!
Twitch doğdu.
Bir mantar daha attım ben. Tamam, çok güzel. Mantar yedi o.
Gitti.
Vur bir tane.
Sabitledim, sabitledim ama yok.
Aa. Bir tane daha. Bir tane daha.
Hayır çekti.
İşte bak elini kaldıramıyorsun, gördün mü?
Evet.
<chuckles>
Bahadır, e, adamın sihir var bu arada, bilgin olsun.
Hmm. Bir de can doldurdu kanka.
Hmm.
O ama o takla Q'yu vursaydın ölüyordu bu arada.
Oğlum o şey dener mi lan Baron?
O Q'yu atsaydım o üçüncü vuruş ölecekti herif.
Kanka mantar yedi. Mantar yedi ama senin hasarın yine yetmez sanki.
Evet.
Yarı can ama. O aslında yarı can ha.
İyi, bence yetebilir biliyor musun?
Yeter.
Aynen.
Şimdi bir de
Aa! Hayır.
Tüh.
Aga be.
Kanka Q'daysa de ölmezdi ya.
Kanka seni peşleyemez en azından öyle. Kanka yine Twitch böyle görünmez gelecek. Yine bunlar böyle hadsiz hadsiz hareketler yapacak. Kadim çıkmadan önce bir kez fight atacağız diye o fight kazanmamız lazım. Çıkmaya çekiniyorum.
Dur Bahadır da olsun diyeceğim. Bunlar burada.
Sal kanka.
Kademe mi oynayacağız?
Ay şey şey Twitch burada, Twitch burada. Keleş geri.
Gel.
Kadime değil de yani kadimden önce bir fight kazanırız eğer yakalanırlarsa. Ya adamların yapacağı iki şey var. Ya kadime kadar zaman kazanacaklar ya da bir yerde açık yakalayacaklar, öyle girecekler. O yüzden dikkat edin.
Açık yakalayacaklar kanka. Bunlar dayanamaz.
Bizimdi değil mi o?
Evet bak ba Baron buff'ı var burada mesela. Bahadır dikkat. Bu Baron buff'ı boşuna yok. Tarık da orada.
Twitch önünüzde bu arada.
Evet, Twitch önümüzde.
Twitch orada.
Fark ettim. E, e, bende mantar olduğu sürece push alamazlar.
Biz çıkalım buradan Keleş.
Hı.
Bir reset alıp
Çalıyı.
Bak.
totem al, totem alacağım.
Bekle. Aa, güzel mantar yedi.
Reset alıyorum.
Benim mantarlar sekiyor kanka. Mantar, minyon geldiği sürece okey.
Nocturne bot tarafı. Nocturne bot tarafı.
Tamam tamam.
Doktorun bot.
yedi kez yapıyor mantarı. Bait atıyor bu ya.
Aha. Dikkatli olun bu arada Twitch'e.
Aa, siktir.
Tamam. Taric ultisi, Taric ultisi. Bekleyin. Çok güzel burası bu arada. Çok güzel burası.
Burası çok güzel evet. Öldü, çok güzel.
Uf.
Kimde? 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 Ben göremiyorum hiçbir şey.
Ben de.
Yine göremiyorum.
Tamam, Twitch de öldü. Oyun bitti.
İki yeri.
Oyun bitti. Oyun bitti.
Hadi bitti oyun.
G G.
İşte bu.
Ama mant mantar yatarsınız aşağı.
Şurayı birisi tutsun mu? Yoksa
Yo yo yo
Elinize
Ee,
yo.
sağlık.
Düz koş, düz koş, düz
tutuyor.
Vurdum amına koyayım.
koş.
Bu ara şeyle biter, arabayla biter.
Kanka Nautilus'ta
Araba var mı?
ben tanklarım,
Var.
tanklarsın, arabayı da öldürtmez.
ben tanklarım, ben tanklarım, ben tanklarım.
Tamam tamam, bitir oyunu. Çok güzel. Kanka yirmi bir kez ölmüş Nocturne oyun kazansaydı yemin ederim çok üzülürdüm.
İzlerken eğlendim.
Of.
G GP.
Oh.
G P pardon, düzeltiyorum. Of.
Allah'ım son anda ya.
Hayır bir de yüzsüz yüzsüz kesiyor ve mantarın üzerine yürüyor, yürüyor ya kanka bait atacak diye kanka.
Evet.
Yedin yarı canı yattın aşağı.
Çok kötü kaybettiler oyunu.
Arkada başkası da mantar yedi. Bildiğin şey egodan kaybettiler.
Kanka o mantarlar yavaşlattı. Bak o mantarlar yavaşlattı. Flash attım. Bir koydum. Kırmızı. Tak geldi.
Gördüm kanka, gördüm. Arkadaşlar çok zor, nefes kesen bir oyun sonrasında oyunu kazandık. Gangplank bu kadar leş gibi oynamasaydı, ben bu kadar güçlenmeseydim bu oyunu kazanamazdık. Adamlar bir de son takım savaşında çok hassiz bir satış yaptılar. Hani şu Cassiopeia'nın böyle Twitch'e bekleyeceğim diye mantarı yürümesi falan. Kazandığımız için mutluyum. Çok güzel oyundu diyemeyeceğim. Çok yoruldum çünkü. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, yüksek elo esneklerin devamını görmek istiyorsanız videoya beğeni atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Daha fazla videoya erişmek için de kanala abone olup zilleri açabilirsiniz. Umarım çok güzel bir hafta geçeceksiniz. Bir sonraki video umarım çok güzel bir hafta geçeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.